Bak kaçın kaçın kaçın. Ben de en iyisi gideyim ya. Arkadaşlar beni bekleyin. Hayır gel buraya. Hayır. Ne yapacağız? Benim planım var. Hayır. Senin planların öldürücü bence. Ben dedim abi ben melon. Sen be, neymiş planı? Arka bahçeden çıkalım. Ama kafamız beton. Şuramız beton. Hayır. Onu uzun zamandır yaşıyorum. Hocam o zaten çıkıp çıkıp oyuncak bebek gibi düşüyor. Neyse onu takarım ben. Şimdi ne yapacağız? Önce bilmiyorum. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Kesinlikle burada öldük. Aa. Aa. Dur ben seni iyileştiririm şimdi. Teşekkürler ama burayı kırmak gerek. Cebinde bir şey olan var mı sert? Benim var. Benim var lan. Çık. Neyse seninkini al. Benim var bakın. Abi benim dedemin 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 dedesinden kalma çekiç değil mi? Neyse. Tak. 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 Bu kırar abi ya. Kendisi otomatik. Ne? Pat. Hocam bu kıramıyor. Tak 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 tak. Ver lan onu. Tamam al. Yemedik de. Belki yersiniz. Nereden biliyorsunuz? Oğlum bu ne lan? Evet bu ne? Tövbe estağfurullah. <coughs> Kanka, kanka ne oldu? Ya çekil ben bulurum o. Ne oldu? Hala burada. Oğlum bu tanklar ne? Kaçın siz burada. Hala burada. O bana benziyor lan bu. Merhaba. Sen bana da benziyorsun he. Neyse kaçın buradan. Yoksa adam sizi öldürecek. Aa, bu ne lan? Aa geldi işte. Kaç kaç. Başarabilirim kaç. Bu ne lan? Bunda bir gizem var eminim. Çok eminim. Demek geldiniz. Kanka bak. Vallahi adamın dibini öldürürüz. Vallahi. Sen kimsin lan benim ikizimi öldürüyor? He? Bak şimdi bak. Nasıl ölecek? Bak. Ne oldu şimdi? Aa!
Biz bence çattık. Evet çattık. Aa! Allah. Ne oldu ya? Neyse. Boş ver onu. Al arabada tekerleğini. Oh. Başarabilirsin Kor. Yapabilirsin. Yüzüm gözüm zaten. Neyse boya oldu da benim yüz. Bu kadar basit. Aa nereye gitti ya? Pat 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 pat. Çat. Vuruyor mu? Yok vurmuyormuş. Boş ver. Yaptır lan. Çabuk şu iyileştirme iksirini ver bana. Tamam kardeşim dur bekle. Kankalar ben burada duruyorum. Melon sen misin? Hayır Melon'un ikiz kardeşi diyor ya bana. Oyum işte. Ah. Uy. İnsanlar ne kadar çabuk şey yapıyor değil mi? Çok değişik bir savaş alanındayız. Dıvdıv'ı mı çağırsak? Doğru söyledin. Dıvdıv'ı çağıralım. Yeah! Dıvdıv. Dıvdıv neredesin oğlum? Ben geldim. Hadi gidelim. Sizin sesine ne oldu ya? Ben de bilmiyorum. Ha düzeldi. Balgam gelmiş de biraz pardon. Tamam hadi gidelim. Beni burada yalnız mı bırakacaksınız? Sen artık başının çaresine bakarsın. Şaka yaptım ya şaka. Ne sürmüyorsun yerde? Hadi gidelim. Gidek gidek çabuk gidek. Sağ ol Dıvdıv. Oh be şunları başıma falan takabildim ya. Hey! Siz de kimsiniz? Parola! Ne parolası ya? Tövbe estağfurullah. Güncellemiş herhalde Profesör Bey. Parola! Tamam sus be, parolayı söyleyeceğim. Salatalık. Bakıyoruz. Kol saatimden. Kol saati yazık değil mi? Neyse boş ver. Hayır patlıcan. Tak. Ne yaptın lan? Nerede o? <laughs> Boş ağlama, erkek adam ağlamaz. Bak şimdi bak. Haklısın ya. Dikenler var. Oo.
Oo. Nasıl bir şey lan? Alsam mı? Yok ya, almayayım, gerek yok. Hadi gidelim kardeşim. Gidelim. Aa! Ah. Uy, pis kokulu. Neyse gidelim hadi. Gel. Gidelim. Bu arada abone olun. Abone, abone. Ne izliyorsunuz? Abone olsan like at. Bir de bildirimleri aç. Bitti. Bitti gitti. Neyse hadi gidelim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Biraz üşüyorum ya. Niye? Ne oldu? Lan yılbaşı var ya. Sen yine mi bunları taktın? Evet, doğru söylüyor. Yılbaşı var. Neyse artık yapacağım bir şey yok. Bakalım neler icat edebilirim. Kıyafet mıyafet yok. Aa, bunları icat etsene, bak bak. Şu Immortality. Çok değişik bir ismi var ama onu icat etsene. Onu icat edilemiyor. Neden? Aa, uzun hikaye. Çünkü o bir çok ihtiyacı olan bir şey. Melon Playground'daki veya Melon Playground evrendeki bütün eşyaları toplaman gerek evlat. Buradan topla. Öyle yapılmıyor. Öyle yaparsan olmaz. Kendi elinle yapman lazım. Abi ayıp oluyor. Niye ettin? Neyse devam edelim. Ha, bomba. Nükleer yok. Nükleer bomba. Aga nükleer bomba. Abi niye üstüme? Niye? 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 Kaldır şunu. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır kaldır. Neyse. Şu nükleer bombayı taşı. Ha, tamam taşımışız. Ne yapacağız bu nükleer bombayı? Açacağız. Ne? Biz ölürüz ya. Yalnız o dikenlerini bana atıyor ve canım çok acıyor şimdi. Aa, pardon pardon. Şu dikenlerimi kestirsem mi ya? Üf. Ah. <laughs> Komik bir şey buldum ya. Ya da yok, size göstermeyeyim şimdi. Alın şunu da. Dökülmesin yeterli. Bu ne? Oh, yatmaktan başka bir şey yokmuş ya. Oh.
Neyse. Ne yapıyorum ben ya? Atsam mı lan şunu? Aa, şuna bak. Atayım bari. Neye? Bak şimdi geliyor birisi. Profesör, profesör. Profesör. Oo, lan beni de yaktın. Ne yapıyorsun? Ben yangın söndürücü taşıyorum yanımda. Anladın mı beni? Tamam. Arkadaşlar şu nükleer bombayı yükleyelim. Başka da bir şey istemem. Aa, uçuyor. Bekle. Uçmadı. Çünkü düğmesine bastım. Evet, başlıyor. Aa, üstüme düşük. Düşmeyecek, merak etme, öyle yapar. Çok güzel. Hadi gidelim ya. Çok canım sıkıldı burada. İşte dıv dıv. Bu ne oğlum? Herhalde muzlu rulet. Arkadaşlar her yerinizi sıkı tutun. Savaş başlıyor. Ben vaşak kediyim. O ne lan? Ben de bilmiyorum. Ben de çok ya böyle çok ne desem iskeletin yarısı yok. Ne? Dış görünüşümden dalga geçme. Dinozor oldu ya şimdi. Neyse şimdi sıkı tutun, işim bitti. Ha? Oradan bir şey mi geliyor? Evet evet, oradan bir şey, orada konuşamadım lan. Neyse. Oradan bir şey geliyor, bir şey, evet evet. Aha gel. Son. Son. Son.